Önce şeytan şüpheyi kalbe atar. Önce Cenab-ı Hak hakkında veya mukaddes şeyler hakkında bir şüphe atmayı deniyor. Ama mümin kalp itibar etmiyor o şüpheye. Cenab-ı Hakk'ın zatı hakkında veya birliği hakkında vesaire bir şüphe atmaya çalışıyor. Şüphe biliyorsunuz akıl terazisine girip de acaba diyerek tartılma noktasına gelince ona şüphe deniyor. Yani ya şimdi ya Cenab-ı Hakk'ı kimse görmemiş, gözüyle gör, görmüyoruz. Acaba var mı yok mu gibisinden bir vesvese atıyor. Yani bu fısıltı olarak insana gelebiliyor. Herkese gelebilir. Hemen telaşlanıp eyvah de benim aklıma kalbime ne tür şeyler geliyor ya. Benim imanım gidiyor. Ben Allah hakkında nasıl böyle var mı yok mu düşünüyorum. İman şüphe kaldırmaz. Dolayısıyla ben acaba kafir mi oldum, küfre mi düştüm? Bak çok dehşetli bir noktaya doğru insan tanımayınca, şeytandan gelen bir vesvese olduğunu bilmeyince dehşetli bir noktaya doğru götürebilir. Bir de uğraşıyor, bakıyorsun kurtulamıyor. Aynı ses yine geliyor. Kurtulamayınca benim kalbim o kadar bozulmuş ki artık ben iflah olmam. Yese ümitsizliğe insanı düşürttürüyor. Ümitsizliğe düştü mü artık o insanın işi bitmiştir. Şeytan onun ayağını oradan kaydırır. Allah muhafaza. İşte Üstad Hazretleri diyor ki senin bundan rahatsız olman, kalbinin huzursuz olman, rahatsız olman, niye bunlar bana geliyor demen bile gösteriyor ki o kalpte iman var. Sen müminsin. Mümin olduğun için rahatsız oluyorsun bunlardan. Öyleyse iman olan bir kalbin sözü değil bu. Rahatsız oluyorsa ona ait değil, onun malı değil. Hariçten bir muzır şeytan tarafından bir fısıltıdır ki insanı rahatsız ediyor. Peki ne yapacağız? Nasıl kurtulacağız bundan? Hatta bu şüpheyi mümin kalbi kabul etmedi mi? Şüphe dedik ya, acaba noktasına geldi mi şüphe olur. Diğer türlü vesvesedir. İnsan hayaline, aklına çok şeyler gelebilir. Şeytan buna muvaffak olamadı mı şüpheye düşürmeye? Bakıyorsun şetme dönüyor şüpheden. Şetim kötü, pis hatıralar, sözler manasında, ifadeler manasında insanın hayaline geliyor. Hususen ibadette, mukaddes şeyleri tefekkür ederken, namazda insanın aklına daha çok gelir. Abi diyor namaza duruyorum, olmadık şey aklıma geliyor. Abi çirkin, yani böyle şey, ne kadar şey varsa münafi edep, edebe zıt e, aklıma hayalime geliyor. İşte bu şeytan getiriyor, vesvesedir. Bu sefer diyor ki ya benim kalbim ne kadar bozulmuş. Allah'ın huzuruna duruyorum. Namazda aklıma gelmedik şey kalmıyor. Ne kadar çirkin şeyler geliyor. Gayri ahlaki, edebe muhalif şeyler hatırıma geliyor. İşte bil ki şeytandan geliyor onlar. Peki ne yapacağız? Telaş etme. Panik yapma. Eğer bundan kurtulmak için çabalarsan, yani aman kurtulayım bu niye geliyor gitsin diye uğraşırsan daha çok hücum eder. Aynı ne misali? Arılara musallat olan arılarla mü- mücadele ettikçe arıların daha çok üstüne gelmesi gibi. Üstad Hazretleri o misali veriyor. Ee, bazen bir arı gelir değil mi? İki vızıldar başının etrafında döner. Korkup böyle onu şey yapmak için uğraştın mı daha çok hücum eder. Diğerleri de peşine takılır. Ama İlgilenmedin mi, alakadar olmadın mı bir iki vızıldar, ondan sonra çeker gider. Burada bir şey yok. Enteresan. Vesvese de böyle bir şey. Aynı o arının şeyi gibi. Yani insanın kalbine o hatıralar geldi mi? Aman dur, telaş edip onunla mücadeleye girme. Mücadele ettikçe daha çok iz yapıyor, yer yapıyor. Ondan uzaklaşman, zihnen, fikren uzaklaşman zorlaşıyor. Kalbine gelen bir vesveseyken zihninde de yer yaptırıyorsun. Onunla mücadele ederken hem de kovamıyorsun, kurtulamıyorsun. Alakasız kal, itibar etme, ilgilenme, uçar gider. Peki nasıl yapacağız? Belki o an onu düşünmek, onunla mücadele etmek değil de işte okuduğun ayetlerin manasına müteveccih olsun zihnin. Cenab-ı Hakk'a nasıl hitap ediyorum ben Elhamdülillahi Rabbil Alemin derken, işte Fatiha'nın tefsirini yapmış. O huzurda nasıl hitap makamına yükseliyorum? Yalnız sana ibadet ederiz. Yalnız bu manalara müteveccih oldu mu? Bakarsın öbürünü unutmuş gitmişsin, kaybolmuş gitmiş. Bu yaranın merhemi budur. Bak ey biçare vesveseli adam, telaş etme. Çünkü senin hatırına gelen şetim değil, belki tahayyüldür. Bir insanın hayaline gayri ahlaki, gayri edebi şeyler, suretler veyahut da kötü sözler gelmekle o insan o sözü, o kötü sözü söylemiş gibi, o kötü fiili yapmış gibi olmuyor. Böyle bir hüküm yok. Hayal, belki o hayalden ibarettir. Dolayısıyla bir insan hayalinde bir adamı vursa, öldürse katil olur mu? Olmuyor da. E, hayalle, e, isteksiz de gelebilir insanın. Haydi birisine çok sinirlenirsin, çok kızarsın, kendi aleminde hayalen çeker bir tane yapıştırırsın. Ya adam sen bana niye tokat vurdun diye yakana yapışır mı? Hesap sorabilir mi? Veya çektin vurdun, hayalinde öldürdüğün insan sebebiyle katil olmazsın. Ne beşeri hukuk ne de Cenab-ı Hakk'ın şeriatı seni katil demez, mesul etmez. Aynen onun gibi bir şeyi tahayyül, ona bir hüküm bina edilmez.